Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vamps, Vamps, Almanya Bundesliga'da Bayer Leverkusen ile Darmstadt karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Bayer Leverkusen ile başlayalım. Lige Leipzig karşısında başlayan Bayer Leverkusen karşılaşmayı üç iki kazanmıştı, ardından Gladbach'ı üç sıfır mağlup eden Bayer Leverkusen iç sahada bu maçı da kazanmak istiyor. Darmstadt oynadığı iki maçı da kaybetti. Ligin yeni ekiplerinden olan konuk ekibin bu karşılaşmada da işini zor görüyorum. H bir bir nokta kırk bir on altı otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.